SolidWorks iki bin on birde Revolve, yani döndürerek katı oluşturma komutuna gelen yeniliklere bir göz atalım. Döndürerek katı oluşturma komutu da artık Extrude komutunda olduğu gibi sadece curve seçeneğini değil, tepe noktasına kadar, yüzeye kadar veya yüzeyden ötele seçeneklerini kullanabiliyoruz. Buradaki yüzeyi seçerek kesitten başlayan Revolve'u buradaki seçmiş olduğum yüzeyde bitmesini sağlayabiliyorum. Arka tarafta yön iki tanımlayarak aynı işleme bir tekrar bakalım. Örneğin burada tepe noktasına kadar diyebilirim. Seçmiş olduğum noktaya kadar bir revolve işlemi yapılacaktır. Yüzeyden ötele diyebilirim. Seçmiş olduğum yüzeyden belirttiğimiz miktarda offsetli revolve sonlanacaktır. Ya da yüzeye kadar diyebilirim, öteki tarafta yaptığım gibi. Burada kullandıklarımız tabi düz yüzeylerdi. Bu işlemleri, yani yüzeye öteleme işlemini e, formlu yüzeylerde de yapabiliriz. Bunun için bir diğer örneğimize geçelim. Bu gördüğünüzde e, bir kolon ya da hoparlörü duvara asma ünitesi. E, burada da kabloların geçeceği bir kanal oluşturmak istiyorum. Yine döndürerek katı oluşturma diyorum. Bir curve seçeneği yerine yüzeyden ötele diyorum. üç milimetrelik bir boşluk bırakmak istiyorum. Ve formlu yüzeyimi seçiyorum. Formlu yüzeyimle revolve'un sonu arasında üç milimetrelik bir boşluk kalacak şekilde başarıyla bu işlemi de tamamlıyorum. Burada dikkat edilmesi gereken tek bir kıstas var. Revolve kesitiniz yüzeyi tamamen içeriyor olması lazım. Yani yüzeyinizin revolve kesitinden biraz daha büyük olması lazım. SolidWorks iki bin on bir versiyonunda da gördüğünüz gibi sadece yeni özellikler değil, eski özellikleri geliştirerek yoluna devam ediyor.